Şefaat edicileri belirleme yetkisi de Allah'a aittir. Şefaat edilecekleri belirleme yetkisi de Allah'a aittir. Kul lillahi şefaatu cemi'a ayeti bunu çok net anlatır. De ki şefaatin tamamı Allah'a aittir. Yani yarın Allah bana şefaat etme yetkisi verse, kulum haydi şefaat et dese, ben babama, anama, kayınpederime, kayınvalideme, bacanağıma, amcaoğluma, dayıoğluma değil, Allah'ın benim karşıma çıkardığı bir listede ismi yazılı olanlara ancak şefaat edebileceğim. Öyleyse bu dünyada birilerini şafi makamında görüp Allah'a yapmanız gereken kulluğun bir kısmını onlara yapmaya kalkışmayın. Çünkü yarın o gerçekten şefaat edici makamında olsa bile size şefaat edeceği kesin değildir. Şefaat edecekleri belirleyen de Allah, şefaat edileceklerin listesini belirleyen de Allah olduğuna göre kulluğunuzu Allah'a yapın. Allah'ı razı etmeye çalışın. Allah'ı memnun etmeye çalışın. Allah dilerse beni sana, dilerse seni bana şefaatçi kılar. Böylece biz Allah'ı memnun etmişsek o şefaatle cenneti inşallah elde ederiz. Değilse Allah'ı razı edemeyen bir kişiye bütün şefaatçiler toplansa zerre kadar bir fayda sağlayamazlar.